Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Live to Live oynuyoruz. Bakalım o zaman geçelim oyunumuza. Bu arada ee, gülmeye hazır olun. Çünkü efsane olacak. Hadi bakalım. Artık beni ve içeri. Haydi. Her kazandığınızda arkadaşlar size bir tane taç veriyor. Ben bir kere kazandım. Bana bir tane taç verdi. Evet, hadi bakalım. İşte bu. Evet. Sese bakalım. Evet, Roblox geri döndü. Hadi bakalım. Kendi hesabımdayım. Kendi hesabımdayım. Aha. Koş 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 koş. Ölmeyelim, koş. Çık oğlum, çık. Hayır. Ölmemelisin. Ölmemelisin. Sen bu değilsin, ölmemelisin. Ölmedik. Bugün de ölmedik bu arkadaşlar. <laughs> İşte bu ya. <laughs> Arkadaşlar bunun şeyi nedir biliyor musunuz? Ee, açıklayayım direkt. Bir tane masa var. Masayı böyle e, dokunduğunuz zaman tık gidiyorsunuz, böyle bağırıyorsunuz. <laughs> Olay bu. Çok komik ya. Gülmekten ben kopuyorum ya. Süper olay ya. <clears throat> Live to Live oyunun adı.
<laughs> Yanlış söylemişsem şimdi doğrusunu söylemiş olabilirim. Hadi artık ya. Kral geri döndü be. İşte bu. <laughs> Akşamki canlı yayını kaçırmayın. <laughs> Bunun eğlencesi çok komik olacak. <laughs> Bu ne? Hiçbir şey değil. Oh. <laughs> Ne oldu lan bana? Ana koca kafa. <laughs> Aa, bu ne? Herkese veriyor böyle işte. Koca kafa. Allah. Ah be. Yeniden doğmayı istiyorsanız hemen işte elli Robux veriyorsunuz. Bir dakika lan, seksen miydi o? Vay hainlere bak. <laughs> seksen diyorlar. elli, elli diyorlardı, bak seksene çevirmişler. Sizi kurnazlar. Hop lobi. Hiç izlemeyeceğim valla. Hop direktman yeni oyun. Güzel ama. Çok sarıyor ya. Şöyle girelim. Tekrar girelim.
Hadi be abim be, başlat galiba. Oyun. Hadi lan. Heh. Ya. Evet. Nedir şimdi bize vereceğin olay? Ana direkt öldüler lan. Şu deh kısmını bir düzeltemediler ya. <laughs> Noob. <laughs> Ana ne oluyor? Heh. <laughs> Bir bomba attı kesin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abu. Boya bak, benden uzun. Dayı. Hop. Müdür. <laughs> Allah. Allah'tan patlamadım ha. Ne geliyor? Ha. Yukarı çıkmaya gerek yok hiç. Çünkü hiçbir şey olmuyor. Bak, bazıları kalıyor. <laughs> Artık olayı anladığım için. On. Dayıcım ne yapıyorsun ya? Allah.
Bazen iyi çıkar. Allah son anda. Ölmeden geldi. Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Niye öldünüz? Gördünüz mü bizi? Bomba çocuğunuz onu. <laughs> Kaçtınız. <laughs> Lan! Lan çıkamıyorum. Allah! Hop! İşte bu. Son anda. Evet, o Allah'a emanet. Öldü. Uh, şükür. Volkan gibi oluyor bu burası ya. Ondan sonra ölüyorlar. Zombi. Evet, güzel. <clears throat> Şimdi artık burada pet olayı getirmişler. Güncellemeyle. Ben de işte para biriktiriyordum. Aslında para dediğim de şey, o taşlardan kazana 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 beş tane tacı olursa bir tane epik şey alacağım. Pet alacağım. Ha, epik çıkarsa orada tabii. Ama en yenisinden. Şimdi göstereceğim size. Kaldı dört tane zaten. Allah sakın ona. <laughs> Aman diyeyim. Fena. O popoma battı benim zaten. Bir daha batmasını istemeyim. İstemem zaten. İstemeyiz ve istemem. Ne oluyor lan? Bak ya. Sürekli bunlardan çıkıyor. Ya ya Allah. <laughs> Allah'ım ya, süresi var bunun var ya. Of. E şimdi göstereceğim. İkidir ölüyorum. Madem ölüyorum. Göstereyim bari. Evet, petler burada arkadaşlar. Ee, en düşüğünden böyle böyle sırayla gidiyor ve işte burada.
Bakın beş tane taç istiyor sizden. Benim kaldı dört tane. Ben biriktiriyorum artık bunları. Alacağım. Burası bir K. Az kaldı. iki K. Artık burası da başlıyor. Bu bir K. Mesela ben bunu alabilirim şu an. Ama almayacağım. Dediğim gibi işte buna biriktiriyorum. Maviye. Evet. Şöyle güzel bir yere geçmek istiyorum. Buraya geçemiyormuşum. O zaman hızlı hızlı gidiyoruz. Evet. Geçtik. Şöyle. Görmesin. Evet. Tamamdır. Burası iyi. Bakıyoruz arkamıza. Evet. Olmuştur diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada canlı yayını sakın kaçırmayın. Akşam saat sekizde Cuma günü. Yani Cuma değil de zaten bugün Cuma zaten. Akşam saat sekizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.